Evde basit ekipmanlarla ya da spor salonunda serbest ağırlıkla yapabileceğin güzel bir program. Kaydedip arkadaşlarına paylaşmayı ve kendi üzerinde denemeyi unutma. Öncelikli olarak lunge ile başlıyoruz. Sonrasında göğüs presi yapıyorsun. Eğimli sehpada yapmaya özen göster. Aşağı doğru indirirken temponu yavaş tut. Kaslardaki gerginliği hissetmeye çalış. Başını sehpadan kaldırmıyorsun. Ayaklarınla yeri ittirerek kendini sabitle. Sonrasında izometrik kasılma yapıyoruz. Dumbbell'ları aldın, yanlara doğru açtın. En az on saniye, on beş saniyeye kadar tutabilirsin. Bu şekilde bekliyorsun. Başlangıç seviyesindeki arkadaşlar her hareketi iki set. İleri seviyedeki arkadaşlar üç set ya da durumlarına göre dört set uygulayabilirler. Sonrasında bu şekilde oturarak trapezlerini yukarı doğru, omuzlarını yukarı doğru kaldırıyorsun. Shrug hareketi yapıyoruz. Aşağı doğru inerken acele etme. Omuzlarını kulaklarına değdiriyormuşsun gibi dirsekten bükmeden yukarı doğru kaldır. Sonrasında yavaşça indir. Sonra ağırlıkları elinden bırakmadan farmer's walk yapıyorsun. Yani etrafta bu pozisyonu koruyarak dik postürle yürüyorsun. Bir sonraki hareketimiz dips. Ellerini bench'e koy, sehpada kalçan yere değene kadar iniyorsun. Dirseklerini çok fazla yanlara doğru açmamaya çalış. Hareketin üst noktasında kollarını kitleyerek arka kollarındaki kasılmayı hisset. Bütün hareketlerin tempolarını yavaş olarak, kontrollü olarak uygulamaya çalış. Sonraki hareketimiz sehpada Arnold omuz presi yapıyoruz. Aşağı doğru indiğinde avuç içlerin kendine doğru bakıyor. Dirseklerini indirebildiğin kadar aşağı indir. Sonrasında yukarı doğru presliyorsun. Bir sonraki harekette bantları bu şekilde bileklerinin etrafına geçirerek direnç bantlarını geriye doğru, kollarını öne doğru götürmeden açmaya çalış. Sırtında bulunan, omuzlarında bulunan bütün kasları aktive edecektir. Postürün içinde ayrıca mükemmel bir hareket. Sonrasında iki plakayı bu şekilde sıkıştırıyorsun. Geniş omuzlu arkadaşlar iki plakanın arasına ekstra bir yoga bloğu koyabilirler. Buradaki amacımız ağırlığı yukarı doğru kaldırmak değil, ellerimizi birbirine doğru sıkıştırmak. Dirseklerini yanlara doğru açmamaya çalış. Tamamıyla yavaş tempoyla göğüs kaslarındaki gerginliği arttırmaya çalış.